Bursaspor kariyerimizin yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün karşı deplasmanda bir maç bizleri bekliyor. Ligin ikincisi kendisi bugün çok gerekiyor kazanmak. Puan farkını 2'ye düşüreceğiz. O yüzden bizim için hayati derecede bir önemli maç. Abdullah Hoca ile hem de İspanya, İngiltere Ligi'nde de aynı gün maçlarımız var. İyi, nasıl denk gelmiş? İyi denk gelmiş. Evet. O zaman Klopp Abdullah Hoca'ya, Abdullah Klopp Hoca'ya başarılar dileyelim. Maçımızı başlatalım. Güzel maç olacak açıkçası. İçimde öyle bir kıpırtı var. İlk şut bizden geldi. Tehlikesiz ama olsun. Bugün 4-3 yok. Yok, 4-3'e dönmedim. Kai Havertz dakika 11. Güzel. Direkleri dövüyor. Direklerin efendisi Kai Havertz. Henderson kaçtı. Unutmuşum. Maalesef Pogba'yı. <laughs> Ne güzel yetişecekti. Maç saatine bir 15-20 oldu. Çok bastırdı. Ama Ali Akman'la 27 bir geliriz, bir geliriz. Haydi Ali Akman diyoruz. Ali Akman attı. Wow! Ali Akman. Aynı. Geçen maçın aynısı. Bir gol, bir gol. Bir kere geldik, golü attık. İkinci kezimizde de ikinciyi atar mıyız acaba? İkinci kez gelebilecek miyiz acaba? Derken Süle'den Harry Kane'e. Harry Kane. Ali Akman, Harry Kane işbirliği. Harry Kane vurdu. 43'te kaçan fırsat. 1-0 önde kapattık. Kapattık. O baskıyı iyi atlattık aslında. Ondan sonra bir daha şut çekemediler. Bizim 4 fırsatımız vardı. Yani yarısı Altınordu, yarısı bizim adımıza geçen tehlikeli ilk yarı izledik. İlk yarı izledik. Gerçekten zevkliydi. İkinci yarıda bu zevk umarım devam eder ve bu farkı koruruz. Haydi geçelim ikinci yarı. Güzel bir umutluyum. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. 1-0 öndeyiz. Altınordu deplasmanında Ali Akman'ın uzaklardan harika golüyle ikinci yarıda hızlı başlıyor. Daha dakikalar 1 gösteriyor. İkinci yarıda 46. dakika Henderson'a geliyor. Dakika 46 Henderson topu alırımızda. Bir su içerim ben bu golün üstüne. Henderson hocam sen bize gol attın, bir saniye görsen mi? Bu sefer uzaktan şutu deneyen Altınordu'dan Casemiro. Casemiro kaçırdı. Casemiro. <clears throat> Ali Akman muhteşem bir oyun oynadı. Harry Kane'in Ali Akman işbirliği geçen bölümden bakalım devam edecek mi? Harry Kane vurdu, gol oldu. Harry Kane. Ali Akman işbirliği devam ediyor. Aferin be çocuklar. Eze oyuna verecek. Vidal sahayı terk ediyor Vidal. Haydi Eze. Diablo hakemi çağrısı bıraktı. 2-1 öndeyiz. Son dakikalar. Aman dikkat edelim. Kırmızıyı görmeyelim. 3. sarı kartımız Trent Alexander-Arnold. Diaz oyuna girecek. Robertson'da değişiklikler geliyor. Defansta oyuncu kondisyon tazelemeler. Evet, etkileyici bir korner. Korneri kim kullanıyordu? Phil Foden'dan N'Golo Kante'ye 3 olursa maç biter. N'Golo Kante vurdu. Atamadık ama son dakikalar. Haydi dayanın diyoruz. Dayanın ve bitti. Bitti. İşte bu. Of. Muhteşem maçtı. Yalnız zevk açısından gerçekten çok çok zevk aldığım bir maçtı. Anlatırken zaten içimden, hissiyatımdan anlamışsınızdır, anlatma hissiyatımdan. Abdullah Hoca'ya teşekkür ederiz. Gerçekten çok güzel bir maç oynadık. Bence maçın hakkı, yani biz de kazanırsak onlar da kazansa ben hiç kimseye bir şey demezdim ama ikinci yarı sanki biz bir tık daha iyi oynadık dersem yalan olur mu? Ama o yani İstatistiklerden zaten göreceksiniz. Şut sayıları 10 10 10 10 11 11 12 11 tarzında bir şeyler vardır. O kadar şut bile olmayabilir. 8 8 9 9 olabilir. Top oynama oranları ortada olabilir. O bu arada 9 level. Yes. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika geliyorum. Aman aman aman. Bir dakika. Bir ekran görüntüsü alacağım. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ekran görüntüsü aldık. 150 coins. Çok iyi oldu. Var ya, 350 coins oldu, güzel. Bir lige yaklaştık. <clears throat> Ali Akman'ın golü 27, 1-0 öne geçtik. İkinci yarı çok hızlı başladılar. İlk atakta golü buldular 46 Henderson. Ama 70'te Harry Kane saniye çıktı bu sefer. Akman'ın asisti, Ali Akman 1 gol 1 asist oynadı. Geçen bölümde gerçekten güzel oynamıştı. 1 gol 1 asist galiba. Harry Kane 2 gol 1 asisti. Hücum anlamında güzel toparladık. 10 şuta 7 şut. 8 korner 6 korner top oynamaları 57-43 istatistik olarak bir tık daha altın ortaya baksa da bence maçın hakkı yani ortadaydı açıkçası, ben kim kazansa hayır demezdim. Güzel maçtı, gerçekten zevk aldığım bir maçtı. Anlatırken de 118'e 124 yer alanlarda top oynama oranı %8 orada oynamış. Schmeichel belki de rakibin sıkıntılı olan yer Schmeichel diyebiliriz. Çünkü doğru düzgün neredeyse az gelindi yani iki takım adına. Ama kaleciler demek ki iş yapmadı. Evet, alt orada tekrardan tebrik ederim. Çok önemli, çok kritik bir 3 puan aldık. Yavaştan toparlanma aşamasına girdiğimizin bence bu göstergesiydi. Bu önemli maçlardan bir tanesiydi.
You asked, we listened. $10 minimum deposit.
Now available.
<clears throat> Evet. Adana Spor, Menemen Spor deplasmanında 2-0'la geçmiş. Eskişehir Spor, İstanbul Spor acımamış deplasmanda 4-0. Altay Bolu Spor 4-1'i geçerken Ümraniye Akhisar'ı 1-0 yenmiş. İşte bu be. Bolu Spor galiba üstümüzdeydi. Samsun Spor Adana Demirspor 1-0 yenmiş. Balıkesir Bandırma Spor'u 3-1 yenerken Ankara Spor'da Keçiören 3-0 geçmiş. Güzel galibiyet. Tuzla Spor Giresun'a acımamış. Mehmet Hoca onu da yeni geldi galiba. Yanlış hatırlamıyorsam ona hoş geldin demediysek hoş geldin Mehmet Hoca. O zaman Mehmet Hoca ile başlayalım hemen. Bu arada yeni ligi 300 abonede kurmayı düşünüyorum. Aynen 300 abone. Zaten o gelene kadar şu an aktif 2 ligimiz var. Benim acelem yok. 300 abone olduğumuzda yeni ligimiz sizlere beraber olacak. Artık 300 abone nasıl oluruz bekleyeceğiz. Acelemiz yok. O yüzden destek verdiğiniz sürece olur. Olur. Yavaş yavaş güzel artışlarımız var. Bu hafta özellikle Nisan ayında zaten daha önce videolara baktım. Şimdi 6. dakika Emre Akbabali 1-0. Dakika 40 Yunus Akgün'ün golüyle 2-0 yapan Adana kim? Pardon, Tuzla Spor. İkinci arada Emre Akbabali 49'da 3-0, 71 Pencil 4-0 ve 83 Benali 4-1 5-0. Yunus Akgün 1 gol 3 asist. Emre Akbaba 2 gol. O kadar. 170-30 12 şut bir şut. Tuzla Spor Giresunspor'u Giresunlamış. Burada güzel bir maç daha, güzel bir galibiyet. Yani iki güzel takım, denk takım. Bu kadar fark. Jack Grealish'de 1-0'dan öne geçmiş Bolu Spor dakika 7 ama 20'de Dembele'nin golüyle 1-1'lik eşitliği sağlayan Altay Spor. Altay ikinci yarıya hızlı başlamış. 46 Lukaku ile 2-1 yapmış. 64 Renato Sanches, 70. dakika Neymar'ın golü 4-1'lik harika ve güzel bir galibiyet. Renato Sanches'in galibiyetlerinin en büyük paylarından bir tanesi. 15 şut 7 şut 64'e 36 top oynama oranları hak edilen bir galibiyet. Altay'ı Efe Hoca'yı tebrik ederim. Gerçekten güzel bir galibiyet. Yükseliş içerisinde olduğu zaten gözüküyor. Burada bakabileceğim açıkçası Ankara Gücü'nden Ankara Spor'dan beklemediğim bir galibiyet. Hadi galibiyeti aldı. 3-0 güzel bir fark. Keçiören gibi takıma karşı hem de. Biz Keçiören'de 2-2 mi kalmıştık? 1-1 mi ne kalmıştık ya sanki yanlış hatırlamıyorsam. Zahit 30, Zahit 29'da 1-0 öne geçmiş Ankara Spor'u ilk yarı bu şekilde tamamlamış. İkinci yarıda 68'de Cross'la 2-0, 76 Panayotov'un golüyle 3-0 yapmış. 9 şutta 9 şut. Başa baş geçen mücadele hemen hemen her anlamda başa baş istatistikler görürüz. Ama 3-0'lık skor gerçekten güzel bir galibiyet. Burada da Ümraniye'ye bakacağım. Akhisar gibi güçlü bir takımı. 1-0 güzel galibiyet. 1-0 çok hayati bir gol. Kim attı bakalım birisi? Hansen mi yoksa Mangala? Bize karşı çok oynamıştı be Mangala. Oo 63'te Akhisar'ın kırılma anı Firmino atsa belki burada 1-0 Akhisar değil belki 2-3 farklı Akhisar yenebilirmiş.
Ama istatistik olarak öyle bir şey gözükmüyor. Öyle bir şey olmayabilirmiş. 13 şut, 12 şut, 4 korneri, 7 korner, %2, 48. Gerçekten yine başa baş bir mücadelede. Ümraniye Spor belki de Roberto Firmino'nun kaçırmasından yararlanarak 86'da da Mangala'nın golüyle 1-0 kazanmayı başarmış. Tebrik ederiz Hasan Bıyık hocamızı. Evet, burada bakabileceğimiz başka bir şey kalmadı. Yarınki maçlara yani 20 değil 19, 17, 18, 20. haftaya bakalım. O Altay'a karşı oynayacağız. Zorlu bir maç gerçekten. Allah'tan kendi sahamızdayız. Arkasında da of, of, of. Tuzla Spor, Eskişehir Spor, Tuzla Spor. Mehmet Hoca yeni geldin Eskişehir'e bir merhabalar yaparsan bir 3 puan alırsan oradan çok iyi olur ama 3 puan ben 1 puan alırım gerçi buranın. Bandırma Altınordu'yu ağırlayacak. Balıkesir Adana Spor deplasmana gidecek. Samsun Spor, Akhisar Spor güzel bir maç. Adana Demirspor Giresunspor oynayacak. Bolu Spor, Ümraniye Spor yine güzel maç. Keçiören Gücü, İstanbul Spor, Menemen Spor ve Ankara Spor güzel maçlar bizleri bekliyor. Kırmızı hakem yok. Vay vay vay, kırmızı hakem yok. Güzel. Evet, o zaman şimdi puan tablosuna çok merak ederim. Vallahi hadi bakalım puan tablosu. Aa lan bir tane yükselmişiz. Bakın öyle bir kritik bir şey ki yani bir puan yükseldik sadece. Bir sıra yükseldik. Eskişehir 49 puanla ikinci sıradaki Ümraniyespor'a en yakın rakipçisi aynı şekilde Altınordu ile puan farkı 10 haneye 10 puana kadar çıkarmaya başardı. Ama arkadan inanılmaz bir yarış var. Eskişehir liderliği rahat bir şekilde götürür Manchester City gibi ligde ama arkası gerçekten çok karışık. Gerçek hayatta Premier Lig'den bahsediyorum. Bilmeyenleriniz varsa gidip bakabilirsiniz. Ümraniye 39, Altınordu 39. 2 ve 3. sırada arkadan 37 puanlı iki tane takım geliyor. 4. sırada Akhisar ve biz 37 puanla 5. sıraya yükseldik. Boluspor kaybetmesiyle beraber 34 puanla 6. sırada kaldı. Arkadan Altay geliyor ya. Yarın eğer Altay'ı kaybedersek Altay bile aramızda puan farkı 1'e düşecek. Üst sıralarla açılabilir. Aynı şekilde Boluspor'da bizi geçebilir mi? Geçebilir. Averaj olarak da gayet iyi bir averajları var. Keçiören kazanırsa 34, 31 maç düşecek o da arada. Balıkesir arkadan da Balıkesir'le oynayacağız bir sonraki maç 28 puanla 9. sırada Menemen Spor 23 puan 10. Ankara Spor 20 puanla 11. Adana Spor 10 sonuncu sıradaydı yanlış hatırlamıyorsam. Sonuncu sıralardaydı. Adana Spor 12. sıraya kadar yükseldiğini görmek gerçekten güzel bir hissiyat. Samsunspor 17 puan 13, Tuzla Spor 16 puan 14 ki keza Tuzla Spor'da alt sıralarda sanki. Adana Demirspor 16 puan 15, Bandırma Spor 15 puan 16, Bandırma Spor bu aralar düşüşte sanki. Giresun 12 puanla 17 ve İstanbulspor 10 puan ile 18. ki burada Giresunspor'un 50 gol yemesi gerçekten dikkat çeken bir özellik. Belki Adana Demirspor'da 50 gol yedi ama arkadaşlar Adana Demirspor menajer aktif değil. Biz 13 gol yemişiz. Bizden en az gol yiyen Eskişehir. Onun dışında yok. Güzel. O burada bile Menemen 17 gol yemiş. Güzel az sayı. Altınordu 13 bizim eşit. Menajer listesine baktığımızda Oh, Keçiören girmemiş. Dün girmiş en son. Bugünkü maç yetişememiş Keçiören'den Oğuzhan. Eskişehir Ragnar'da birinci. Altınordu'dan Klopp 1 ikinci. O 9 6 9 6 9 6 8. Sanki Hasan Bıyık 8 değil miydi ya? 9 muydu? Ya da buradan 5 vardı acaba? Evet, Abdullah Klopp ikinci, Hasan Bıyık Ümraniye 3, Oğuzhan Keçiören'den 4. Biz 5. sıradayız. Arkadan Çınar, Berman, Ramazan diye geliyor. Burada bir İlhan hocamız yok. Tamamdır, sıkıntı yok. Onun dışında bir tek bir de Tuzluspor'un hocası girmemesine rağmen kazanmayı başarmış. Güzel bir galibiyet. Hocam gir be Mehmet hocam. Ligimizin gol kralı Fatih 14, Bernardo Silva 12, arkadan 12 Osimhen, 12'de Dembele, 10'ar gollü Yuri Alberto ve bizden Ali Akman 10 golü çıktı. Harry Kane yine attı bugünün golünü. 9 maçta 9 gol ile Harry Kane. Çok güzel gidiyor. Lewandowski geliyor 8 maç 8 gol. Adams 9 gol, 9 maç 7 gol. Mane 4 maç 6 gol, 6 maç 6 gol, 6 maç 5 gol. Bizde Martinez 8 maç 5 gol yedek golcümüz. Asist kralına baktığımızda Ceballos 9, De Bruyne 8, Garcia 7, arkadan 6-6 ve bizden Foden şu an 5, bugün asistini yapamadı. Ali Akman asist yaptı ki Ali Akman burada da bir listeye girmiş. Yani çok katkı veren oyuncularda Fatih 17 16 maçta, 16 maçta 15 Dembele, Bernardo Silva 9 maç 14 gol katkıyla güzel bir istatistik gözüküyor orada. 18 maç 14 gol bizden Ali Akman gayet fena değil, fena değil. Bence gayet güzel. Harry Kane 9 maç 11 gol katkı güzel. Güzel. Bu şekilde gidiyoruz. Serilere baktığımızda bakın serilere bakın be. 7 maçtır kaybetmiyoruz ama 2 maçtır kazanıyoruz sadece. Öyle de bir dezavantaj var. 5 maçlık bir beraberlik serisi vardı. Yani oynayacağımız kimle oynayacaktık biz? Altay. Altay serisi bozulmuş bir yerde. Geçen kime kaybetti? Tuzla'ya mı kaybetti? Tam hatırlayamadım orada. Kadro. Oo, bu arada biz Altınordu'nun 11 maçlık yenilmezlik serisi ve 5 maçlık galibiyet serisini yenmiş olduk. Onu hatırlamak istedim. 579 milyon euro Eskişehir birinci, 381 milyon euro Altınordu ikinci ki en yakın rakipçisi birinci ile ikinci arasında 200 milyonluk bir fark oluşmuş. İkinci ile üçüncü arasında da 100 milyon euroluk bir fark oluşmuş. Nereden baksan Bursaspor yani biz 298, Altay 282, Akhisar 260, Boluspor yavaştan 200 milyon barajına gelen takımların arasında birinci sırada 169. Geri kalanlar bu şekilde. Gerçekten ligde güzel bir çekişme var. Üst sırada Eskişehir saymayalım yani çok fazla aşağısı ve üstü gerçekten güzel bir yarış içerisinde diyebiliriz. Yarın oynayacağımız kimdi? Altay. Oo, Altay kadrosu çok iyi. Oo, bizden güçlü gözüküyor. Bakacağız şimdi. Bakacağız takımda bakalım ne kadar yorgun, eksik orada var. Evet bakalım. Efe Tok menajer hocamıza. Neymar'ı çok yorgun. Yalnız hücum attı. 12 gol ile gol kralı Lukaku. Neymar çok sağlam bir hücum hattı var. Oh. Niguez de çok yorulmuş. Güzel, bu bizim avantajımıza gelir. İşte oyuncu sayısının az olmasını görüyorsunuz. Az önce gördüğünüz 16 oyuncusu var kendisinin. Böyle yorgunluklar çıkıyor. Bu yorgunluklar ilerleyen zamanlarda hem sakatlığı hem de performans düşüklüğüne çok bir şekilde etki edebiliyor. O yüzden siz siz olun. Oyuncu sayısınızı en az 18-19'larda bırakmayı çalışın.
Evet, yarın oynayacağımız yorgun bir takım ama hiç belli olmaz. Hiç belli olmaz. Bir şok yaşarız. Hiç gerek yok. O yüzden tedbiri elle bırakmaya gerekiyor. Bu bölümde burada sonuna gelelim o zaman. 9 level klasmana yükseldik. Bir sonraki bölümde buraya kadar izlediğiniz için de bu arada çok çok teşekkür ederim izleyenlere. Diyeceğim başka bir şey kaldı mı kalmadı. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağda ve soldan çıkan diğer videolarımıza da tıklayarak onları da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Son 4 maçları kazanıyor. Hadi ben gittim. Like atıp abone olun. Bay bay. Ah, kapatamam şu.